Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi düzenlediği GAP üç tesislerinde uçurtma şenliği etkinliğiyle çocuklara unutulmaz anlar yaşattı.
Kültür ve sanat etkinlikleriyle Şanlıurfa'da vatandaşların keyifli vakit geçirmelerini temin etmek amacıyla çeşitli etkinlikler düzenleyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Uçurtma Şenliği ile çocukların sevincine ortak oldu. GAP üç tesislerinde bulunan yeşil alanı aileleriyle dolduran çocuklar bir yandan piknik yaptı, diğer yandan etkinlik alanında düzenlenen şov ve sahne performanslarıyla güzel bir gün geçirdi. Etkinliğin ilk günü renkli görüntülere sahne olurken Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül de çocukların sevincine ortak oldu. Çocukların sevgi seliyle karşılanan Başkan Beyazgül onlarla tek tek ilgilendi, fotoğraf çektirdi.
Hadi Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Biz de bir fotoğraf çekebilir miyiz?
Müsaitse o zaman gelir. Tamam abi.
Teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Ne kadar lezzetli yapmışsınız. Yeter. Çok teşekkür ediyorum. Böyle Allah sizi çoluk çocuğunuzla, dostlarınızla mutluluk içerisinde yaşamayı nasip etsin.